Merhaba arkadaşlar. E, bugün sizlerle birlikte e, hani Skyball çektim ya şimdi e, onu attım ama bunun üstüne bunu yapacağım. Hani çektim ya arkadaşlar. Onunla yaptığım yanlışlar var. Hani oyunun e, bir tane reklam çıkmıştı. İlk reklam hatta oynamıştım. Onu Scar Skyblock demişim. O Skyball, yanlış anlamayın. E, başka e, başlığı yaparken yanlış demişim arkadaşlar. Bu arada çok soğuk. Dışarısı gerçekten buz kesiyor. Şuna çok e, soğuk. Yani bunu balkonda niye yapmak istedim hiç anlamıyorum ama şu an aşırı derecede çok soğuk hava. E, bu çok soğuk lan. Ee, e, ya, e, merak etmeyin, aklınızda kalmasın diye söyledim işte. Hmm, gerçekten arkadaşlar çok soğuk lan hava. Bu gece olan of. Gece olan şeyleri söylemek istiyorum size. Hmm, gece olan korkunç şeyler, köpekler var. Çok kurt köpekleri var. Bak şurada, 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 şurada tam bak geziliyor. Ben niye gösteremiyorum ya? Neyse. Ee, var. Arkadaşlar burada gerçekten çok soğuk. O bugün. Ee, dur lan. Neyse. Oo, kapatmak istiyorum videoyu çünkü çok soğuk. Ayağım çok ağrıyor. Benim soğukta ayağım ağrıyor. Niye bilmiyorum. Ee, gerçekten bu arada soğuk. E, dediğim gibi böyle hatalar yaptım. E, yazım yanlışı ve e, yazım yani ve söyleyişi söyleyemedim. Skyblock demişim. Pardon, çok özür dilerim. Ben videoyu kapatayım, içeri geçeyim ya. Çok soğuk gerçekten. Bay bay arkadaşlar. Hadi isterseniz like atın.